Bir zamanlar kırlarda oynayan küçük bir çocuk olan Arda, bulutların dansını izlemeyi çok severdi. Her sabah annesiyle birlikte köyün biraz dışındaki tepeye çıkar. Yumuşacık beyaz bulutların gökyüzünde zarifçe süzülüşünü seyrederdi. Bir gün Arda'nın gözleri bulutların arasındaki garip bir parıltıya takıldı. Merakla yaklaşıp gözlerini kısarak daha yakından bakınca parlayan bir kapı şekli fark etti. Cesaretini toplayıp adımını attığında kendini bambaşka bir dünyada buldu. Bu dünya, bulutların üzerinde yer alan ve rengarenk çiçeklerle dolu büyüleyici bir yerdi. Arda, burada sevimli bulut yaratıkları ile tanıştı. Bu yaratıklar şekil değiştirebiliyor ve Arda'ya gökyüzünün nasıl değiştiğini gösteriyordu. Ufukta ışık saçan bir kale görünüyordu. Arda, bulutların birbirine köprü oluşturduğu yoldan geçerek bu kaleye doğru ilerledi. Kalede Bulut Prensesi ile tanıştı. Prenses, Arda'ya bulut dünyasının sırlarını anlattı ve ona güzel bir hediye verdi. Parlak bir bulut tüyü. Arda, tüyü cebine koyarak bu büyülü anı kalbinde saklamak üzere eve döndü. Artık her buluta baktığında bu macerayı hatırlayıp gülümsüyordu.